<clears throat> Merhaba, bugün Melon Playground yani kavun oyun parkı mı ne artık ne bileyim. Play diyelim. Choose map. <sighs> Hangisini seçsem? Geç, geç. Geç. Yani bunu sevdim bak, bu olur. Bu oyundaki amacımız yani amaç değil de sandbox gibi adamlara istediğin her şey yapabiliyorsun. Silahlar, bombalar falan, o iğneler, sütler falan her şey var. Giysiler, miysiler, bıçaklar. Living yani yaşayanlar. Melon, karpuz, pumpkin var. Yani bal kabağı. Corn, mısır, gevreği. Yani ne, mısır gevreği cereal'ı. Bu mısır, corn. Apple, elma biliyorsun. Bak esnesim geliyor. Siz de esniyorsunuz şu an, kesin bulaşıyordur. Şimdi sen gel bakalım. Hatta ben bunları konuşayım. Abi lütfen beni başa öldürme. Ne yapacağım oğlum? Onun oynama amacı bu zaten. Seni gebertmek. Düş aşağı. Oha kötü düştü. Abi ne yaptın ya? Dur bir dakika, bunun gözleri demin siyahtı. Neden böyle? Bir bakalım abi. Ölmüş olabilir mi? Heartbeat monitor sanırım kalp atışı şeysi. Aa. Kalbi siyah. Neden siyah? Yine bir living yapalım. Bununla karşılaştıralım. Dur, yere düşmesi için yani ayakta duramaması için bir yerlerden atalım biraz. Düş lan. Hadi. Üf, bu da öldü. Kafasına darbe yedi. Ben şöyle atalım da. Yani yere düşer. Oha kötü vurdum. <laughs> Neyse boş ver ya. Abi niye beni öldürdün ya? Valla canım istedi. Ama başka ne yapayım sen öldürmek haricinde? Al ye bunu. Uy. <laughs> Abi ya. Ruhu konuştu, parantez içine alayım. Geberdin. Uy korkunç durdu bak. Ha şeyler yaparlar yani böyle. Kafasını koparıp bu şey kılıca bir mızrağı asarlar. Onu yapacağım, kafasını nasıl kopartacağım bilmiyorum ama. Deneyelim.
Kop lan kafa. Ah, koptu. Iy. <laughs> Olmadı ama. Bir şey yapıyorlardı. Kaza vuruyorlardı. Hadi bakalım. İdam ediyorsun. Abi lütfen yapma. Yapacağız lan. Aa, aa, olmadı pek ama. Dur. Hatta aklıma fikir geldi. Acaba böyle yaparsak içine girer mi? Oha, <laughs> uzak içine girdi. Çıkıyor mu bir deneyelim. Gözleri şu an siyah. Canlı sanırım. Yani yaşıyor yani, ne canlı. Aa, öldü şimdi. Çık lan. Çıkmıyor. Mızrak. Bak ucu girdi, kaçtı. Oo, çıktı çıktı. Ama paramparça etti. Düzgün çıkmadı. Her yerde kalmamış mızrak. Ben neden ne diyorum ben ya, bu ölümü çok. Ha, şimdi bombaları bir test edelim. Landmine C4 ne bileyim. Uykumdan değil. Nedense hep böyle dur, telefondan çok ciddi ses çıkıyor şu an şey yapayım. Hadi bakalım. Patla. <laughs> Öldü. Oo. Kemikleri ne kadar patladı. Tamam. Aa, kafatası. Dur hatta biraz parçalam etlerinden ayrılsın. Iy. Kafatası. Bunları yükseklerden atalım. Fırla. Dur olmadı. Fırla. Ha oldu. Uuu, au. <laughs> Adam uçtu. Allah rahmet eylesin. Olmadı. Alayım elimi. Nasıl alayım? Biraz yakına. Of. Of. Bu ne oğlum? İğrenç, midem bulandı şu an. Apple'lara falan bakalım. Hep melona bakıyoruz. Senden nasıl kan çıkıyor? Bu elma suyu güzelmiş. Pumpkin'e bakalım. Seni uçuracağım. Buraya selam söyle. Güneş nasılsın? Etlerin ayrılmak güzel. <laughs> Yukarıdan düştü. Iy kafası. <laughs> Yeniden deneyeceğim ama. Seher Merkür'e selam söyle.
<laughs> Bu sefer etlerini ayrılmadı ama. <laughs> Cesedini uzaya gönderelim. Venüs'e de unutma. Şuradan şuraya bir yere düşecek. O yere düşerken kafası koptu. Bu sefer Corn'u uzaya yollayalım. Mars'a popcorn'umu gönder. Neptün elma suyumu seviyormuş. O yüzden Neptün uzakta, o yüzden seni daha da güzel bir şekilde fırlatmam lazım. O da nasıl olacak? Böyle olacak. Ben olmadı ya. Neyse. <laughs> Aklıma fikir geldi. Şöyle döndüre döndüre fırlatsak. Oo, oo. Daha da iyi oldu sanki. Etleri nereye düştü? Ha, etleri nerede? Ha, etleri buraya düştü. Üf, bu sefer iyi düşmüş. Bu ne lan? Aa, bu başka fırlattığımız kişi nasıl yaşıyorsa yaşıyorsa. Sen de uzaya git o zaman bakalım. Yaprağa gitmiş bu arada. Uf. Oh iyi, tamam, bu kadar iğrenç şekli yeter. Şimdi silahlara bakalım. Ay, dakika dolacak. Çok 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 bakmamız lazım. Ha, bölüm 2 atarım ya, boşver. Melonu sıkalım. Güzel silahmış. Yakınlaştır. Birazcık şeye benziyor bu. Bilirsiniz hani. MK 12 CPR. Uf, iyi tarıyormuş ya. Öldü şu an kesinlikle. Yok, ölmemiş. Nasıl? Öldü mü? Bir zahmet olsun. Kemiklerine ayrıldı lan. Nasıl silah bu? Silah nereye gitti? Şimdi Pumpkin'i öldürelim. Aa, şimdi acaba deliyor mu, içinden geçiyor mu onu bakalım. Kaç kişinin içinden deşecek. Hadi bakalım. Test başlasın. Merak ettim. 3 kişinin. Yuh. 3 kişi. Bakalım sniper var mıymış? Minigun. Aa, sniper varmış, iyi o zaman. Hayır, sniper. Neyse, yine sniper. Dur bekle. Ters diyorum.
Kaç. Hadi headshot. Challenge. Dıt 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 dıt. Ortasına atayım direkt dursun. Dıt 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 dıt. Oo, Pumpkin. Pumpkin sen cin misin? Nasıl ölmedi lan? Öl sen de. Öl bakayım. Öldü tamam. Tamam. Pumpkin seni Mario yapacağım. O yüzden yukarıdaki <laughs> bunda yara izi neden yok? Ha, kafasından kalmış. Oo, iyi headshot demiş. Apple'la Melon kötü. Ama Pumpkin nasıl hayatta kaldı onu merak ediyorum ben. Bombalara yine bakalım. Ben bombalara meraklıyım. Mundro bomb. Oy nasıl? Oo, parlaklıymış. Bu adamın buradan nasıl etki eder? Karşılaştıracağız. Bu adamı buradan. Ve yukarıdakilerini de nasıl etkiler onu da. Ama bunu ne yapacak? Hadi bakalım. Çalıştırıyoruz. Otomobil. Yukarıdakilere bir tık bile bir şey olmadı. Duvar var zaten. Yukarıdakilerin eti bile kalmamış. Tek kanadı düşmüş. <laughs> Sen aşağı atla o zaman bakayım. En de sonunda öleceğinizi biliyorsunuz. Boşuna anlamayın. Sana omurgasını kır. Sen de zıpla. Abi ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Klasik sözlerim. Üf. O iyi dayak yedim. Abi ben öldüm. Öleceksin tabii. Oo, kötü düşürdü. Oo. Mısır gevreği hala yaşıyor. Bu da üç. Uf, çok sert yol oğlum. Uçarken etlerini ayrıldı. <laughs> Dakika o. Neyse daha var dakika. Hatta ben bunu YouTube'a atayım. Şimdi.